Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'da da olumlu gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle kanalıma gösterdiğiniz ilgi nedeniyle, abone olarak verdiğiniz destek nedeniyle teşekkürümü ileteyim. Sonrasında da hangi başlıklar var Trabzonspor'un gündeminde, onları da sizlerle paylaşmaya çalışayım. Birinci başlığımız Trabzonspor birer birer hesap kapatıyor. Şimdi Başakşehir, arkasından Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçları var. Böyle söyleyebiliriz. Benik Afobe ile ilgili bir yorum, değerlendirme ya da daha doğrusu Benik Afobe'nin YouTube kanalına yaptığı bir açıklama var. O açıklama pek hoşuma gitmedi. Onunla ilgili sizlere bazı bilgiler paylaşacağım. Faruk Can gerçekten hüzünlü bir öyküye sahip ama o hüzünlü öyküsünün ardından mükemmel bir iş çıkarttı. Başakşehir maçının önemli isimlerinden biri oldu. Kağan'ın artık bir rekoru var. Arda'yı bir günle geçti. Onu da sizlerle paylaşacağız. Ve Trabzonspor'un Avrupa'yı sarstığı çok enteresan bir istatistik var. Çok büyük takımları geride bıraktı. Nasıl bıraktı o büyük takımları geride? Onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi şuradan başlayalım. Başakşehir maçı Trabzonspor'un rekorlara koştuğu maçlardan bir tanesiydi. Ve Başakşehir'i yenerek, üstelik 11 eksikle yenerek Başakşehir'i 7. galibiyetini, üst üste 7. galibiyetini aldı ve yeni bir rekora imza attı. 17 yıl aradan sonra üst üste 7. galibiyet. 11 futbolcusu yoktu. Evet doğru, ama genel olarak futbolcular, eğer bir takım sahaya 11 kişi çıkıyorsa tamamdır. Önemli olan o takımın ruhunun olması. Trabzonspor ruhunu koruyacak bir şekilde sahaya çıktı ve bunun da meyvelerini topladı. Özellikle Abdullah Avcı'nın maç önü maç sonu konuşmalarında burada çok önemli olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Evet, 102 günlük bir Abdullah Avcı dönemi var ve bu dönem içerisinde de gelen bir Süper Kupa ile birlikte mükemmel bir başarı olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Şimdi isterseniz önce şu Afobe'nin konuşmalarından başlayalım. Afobe bir YouTube kanalına röportaj verdi, konuştu. Bazı olumlu sözleri var, bazı tespitleri var, doğru, ama bazı incitici vurguları var ki onlar açıkçası benim hiç hoşuma gitmedi. Süper Lig'i Premier Lig'le kıyaslanmasını istendiğinde Süper Lig'i şöyle değerlendiriyor. Bir alt lig olan Championship'in ilk 6 takımının da altında mücadele edecek takımlar var burada diyor. Aslında kendi içinde bir çelişkisi de var. Sonra da Başakşehir'in Manchester'ı yendiğinden bahsediyor. Yani bir takım çelişkiler var ama bu konuda gerçekten de yani çok hızlı oynadığımızı söyleyemeyiz. Yavaş bir tempomuz var ama yani o kadar da değil. Yani o kadar da aşağılarda sayılmayız. Bu kısmı çok önemli değil. Sonuçta bir futbol bakış açısıdır. Hatta bazı cümleleri var. İşte çocuğum doğumu için kulüp bana özel jet tuttu. İşte yabancılara ilgi gösteriyorlar. Bunlar zaten bizim geleneğimizde, göreneğimizde olan durumlar. Ama söylediği bir takım sözler var ki açıkçası benim hiç hoşuma gitmedi. Onu sizlerle paylaşacağım. Burada güzel restoranlar, olağanüstü yemekler ya da sinema yok. Dümdüz bir kasaba diyor. Yani yavaş, yavaş demek lazım. Orası öyle dümdüz bir kasaba değil. Bilmediğimiz yer olsa buna inanırdık ama Trabzon'da insanın bir gününü geçirmesi için o kadar çok seçenek var ki galiba o bu durumu anlayamamış. Stoke City oyuncusu olduğumu unutuyorsunuz diyor. Yo, hiç unutmuyoruz, hemen dönebilirsin. Yani zaten sezon sonunda da büyük bir olasılıkla döneceksin. Eğer onlar seni kabul ederse. Yani Stoke City kabul ederse, ki Stoke City seni göndermek için büyük bir çaba sarf etti ve İngiltere'ye dönmek istiyorum diyor. Bizim için, yani kişisel olarak söylüyorum ben, bizim için hiçbir sakıncası yok. Dönebilirsin. Yani verdiğin, ortaya koyduğun verim açısından baktığımızda fayda maliyet açısından herhangi bir katkının olmadığını, yani yüksek katkının olmadığını net olarak söyleyebilirim. Bu benim kişisel kanaatim. Belki sizler katılırsınız, katılmazsınız ya da Trabzonspor yönetimi, teknik direktörü, teknik kadrosu katılır katılmaz, onu çok net bir şekilde söyleyemiyorum. Az önce söyledim Trabzonspor hesap kapatıyor diye. Evet, Başakşehir, Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçları kaybedilen maçlardı Eddie Newton döneminde. Şimdi o 3 maçın birincisini Trabzonspor kazanarak bir anlamda o hesabı kapatmış gibi görünüyor. Şimdi Fenerbahçe ve özellikle tabii Fenerbahçe Kasımpaşa maçlarına dönülecek. İki oyuncudan bahsedeceğiz tabii, genç oyuncular. Herkesin dikkati onların üzerindeydi. Nwakaeme'nin yokluğu, 11 oyuncunun eksikliği, birçok şey konuşuldu ama acaba Kağan ve özellikle Faruk Can ne yapacak denmişti. Kağan evet maçın içerisinde gerçekten öndeki Edgar ve Vitor Hugo, onun öndeki Flavio ve Berat özellikle ortadan topun gelmesini engellediler. Mükemmel bir savunma bloğu oluşturdular. Ama Kağan 90 artılarda ayakla çıkarttığı bir topla evet yani ben kaleciyim buradayım dedi. Gelse de bir şey olmazdı dedi. Şunu söyleyelim, lise öğrencisi, 2003 doğumlu, 18 yaş 40 günlük bir oyuncu olarak Tarihe geçti Trabzonspor kalesini koruyan oyuncu olarak. Arda Akbulut da benzer bir şekilde Galatasaray maçında kaleye geçmişti ama bir gün farkla rekorunu Kağan Moradaoğlu'na teslim etmiş oldu. Bir kaleci daha kazanmış olduk. Faruk Can'ın tabii daha değişik bir durumu var. Gerçekten o da sol kenarda oynatıldığı zaman içerisinde, süre verildiği süre içerisinde işler yapacakmış gibi görünüyor. Onun tabii çok ilginç bir hikayesi var. 5 yıllık bir profesyonel sözleşme imzaladı. Amcasının adını taşıyor. Şimdi o amcasıyla ilgili meseleyi ya da daha doğrusu hüzünlü öyküyü sizler de biliyorsunuzdur ama amcasının adı Faruk, Faruk Genç 17 Nisan 1997'de Kocaeli deplasmanından dönerken bir Kızılcahamam'da bir kaza geçirip vefat edenler arasında, Allah rahmet eylesin. Kazadan sonra Faruk Genç'in kardeşi Ömer Genç'in bir erkek çocuğu oluyor. İşte o erkek çocuğuna Faruk adını veriyor. Abisinin adı nedeniyle Faruk adını veriyor. O Faruk hayallerini süsleyen, 2 sene önce taraftarıydım, şimdi artık Trabzonspor formasını giyiyorum diyebilecek kadar Trabzonsporlu olduğunu söyleyelim. Ayrıca aileden bu işe canını verecek kadar da bir Trabzonsporlu olduğunu da çok net anladık. Allah rahmet eylesin amcasına. İyi bir eser, aile içinden iyi bir eser bıraktılar. İnşallah Trabzonspor formasını da yıllar yılı o sırtında taşıyarak amcasının hatırasını da canlı tutar diyelim ve devam edelim. Kağan'ın rekorundan bahsettik. Faruk Can'dan bahsettik. Ahmet Ağaoğlu maç sonrası bir açıklama yaptı. Bence üstünde durulması gereken bir açıklamaydı. Rehavete girmemeliyiz diyor. Maç maç bakmalıyız ki Abdullah Hoca da zaten maç maç bakıyor bütün oyunlara diyor. Şampiyonluk ve benzeri söylemler şu an için doğru olmaz diyor ki bence çok isabetli bir açıklama. Çünkü bir anda Trabzon şehrini havaya sokmak açıkçası sonrasında yani bir olumsuz sonuçta bir anda yıkım oluşturuyor. Onun için yavaş yavaş adım adım devam etmenin doğru olacağını ben de düşünenlerdenim. Söylediğimiz gibi Avrupa'da çok ses getiren bir takım oldu Trabzonspor. Yani Avrupa basını kesinlikle Trabzonspor'dan söz ediyor. Yaptıkları iş çok az bir iş değil, çok dikkate alınması gereken bir iş. 10 tane ligi araştırıyorlar. 10 lig. 10 lig içerisinde 10 maçlık tabloya bakıyorlar.
Ve bu noktada Avrupa üçüncüsü Trabzonspor çıkıyor. Avrupa üçüncüsü. Üstelik de sadece averajla, ikinci de olabilirdi averajla. Tabii Süper Lig'de en çok puan toplayan takım. Orada bir sıkıntı yok. Ama Avrupa'da da 10 lig içerisinde en çok puan toplayan üçüncü takım oldu. Averajla Sporting'e geçildi. Şimdi söyleyelim kim var? Birinci sırada Manchester City var. 10 maçta 10 galibiyeti 30 puanı var. Mükemmel bir başarı. Zaten Premier Lig'i domine ediyorlar. Arkasında Sporting var. 10 maçta 9 galibiyet, 1 beraberlik, 28 puan topladılar. Ve 14 averajı var. Bütün mesele bu Trabzonspor'un daha az gol atıyor olması ki bunu da tabii konuşmak gerekiyor. Trabzonspor'un da 10 maç 9 galibiyet 1 beraberliği 28 puanı var. 11 averajı olduğu için Trabzonspor <coughs> Trabzonspor Avrupa'da 10 büyük ligde en iyi 3. takım konumuna, en çok puan toplayan 3. takım konumuna geldi. Ve geride bıraktığı takımları saydığımız zaman insanın bayağı bir keyfi yerine geliyor. Avrupa'yı sarstığını anlıyoruz. Moral oluyor hepimiz için. Şöyle söyleyelim, geride bıraktığı takımlar arasında Bayern Münih'ten Frankfurt'a, Atletico Madrid'den Barcelona'ya, Paris Saint-Germain'e kadar o kadar çok takım var ki bunların hepsini geride bıraktı. Tabii bu Abdullah Avcı'nın bir büyük başarısı diyebiliriz. Bir yazılması, üzerine tez yazılması gereken bir öyküsü. Avcı 17 maçta 13 galibiyet, 3 beraberlik, 1 maç kaybetti. O da derbi diyeceğimiz Galatasaray maçını kaybetti. Onun dışındaki tüm maçları kazanmayı bildi. Burada hani madem öyle oraya da bakalım. Bu gol noktasında neden sıkıntı var? İşte orada şöyle söyleyelim. Biraz daha üstünde çalışmak gereken bir konu var. Mesela Yunus Mallı oynadı. Henüz hazır değil. Bir Nwakaeme'nin olmaması yani gol sonrasında oluşacak pozisyonların bulunmasında sıkıntı oluşturdu. Belki o noktayı da öne çıkarabiliriz. Peki en çok merak ettiğiniz konu Fenerbahçe maçına Covid-19'lu olan sporcular diyelim, futbolcular dönecek mi diye düşünüyorsunuz muhtemelen. Şöyle söyleyeyim, eğer testleri negatife dönerse, çünkü karantinadalar, testleri negatife dönerse en azından şunu söyleyebilirim, kaleciler geri dönecektir diye düşünüyorum. Nwaakaeme zaten geri dönecek. Ondan sonrası gördük zaten, kaleciler dönüyor. Faruk Can da yerini yadırgamış değil. Tut ki dönmese bile Kamil Ahmet zaten var. Yani çok büyük bir sıkıntı artık oluşmayacak gibi görünüyor. Dolayısıyla Trabzonspor için her şeyin çok güzel gittiğini vurgulayabiliriz. Ve artık hani şöyle, Beşiktaş maç yapmadı ama netice itibariyle artık zirvenin eteğinde bütün takımlara çok yakın bir Trabzonspor'dan söz ediyoruz desek yanlış olmaz.
Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Futbol dolu günler diliyorum.